Kent T V'de yayınlanan Kent Spor programının yapımcı sunucusu ve Marina Sahil Restoran'ın işletmecisi Levent Bulut, evinin bulunduğu site girişinde demir çubukla öldüresiye darp edilerek yüz bin lira parası gasp edildi. Çok kan kaybeden ve olay yerinde bilinci kapanan Bulut, komşuları tarafından fark edilerek hastaneye götürüldü. Bodrum'da şimdiye kadar görülmemiş planlı gasp olayı pazartesi gecesi saat sıfır iki sularında yaşandı. Pazar gecesi Neyzen Tevfik Caddesi üzerindeki restoranını kapatan Levent Bulut, hafta sonu nakit hasılatı olan yaklaşık yüz bin lira parayı çantasına koyup motosikletiyle Yeniköy Mahallesi Turgutreis Caddesi üzerinde yaşadığı siteye geldi. Motosikletini park eden Bulut siteye girdi. Evinin merdivenlerine yaklaşan Bulut, ağaçların arasında elinde demir sopayla saklanan bir şahsın saldırısına uğradı. Güvenlik kamerası görüntülerinde siyah giyimli, şapkalı ve maskeli olduğu görülen saldırgan, arkasından yaklaşarak Bulut'un başına, yüzüne, kulağına ve vücudunun çeşitli yerlerine defalarca vurarak feci şekilde darp etti. Saldırgan daha sonra Bulut'un taşıdığı içerisinde yaklaşık yüz bin lira para bulunan çantayı alıp olay yerinden hızla uzaklaştı. Bilincini kaybeden ve kanlar içerisinde yerde kalan Levent Bulut'u bir süre sonra komşusu fark ederek özel aracıyla hastaneye götürdü. Hayati tehlike atlatan ve bir süre yoğun bakım ünitesine alınan Bulut birkaç saat sonra gözlerini açtı, polise ifade verdi. En az iki kişi tarafından organize şekilde gerçekleştirildiği tahmin edilen olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin olayı gerçekleştiren kişi veya kişilerin yakalanmasına yönelik çalışması sürüyor. Yaşadığı saldırı ve gaspın organize şekilde yapıldığını dile getiren Levent Bulut şunları söyledi.
Boynumda yan olarak asılı çantada zaten bütün yani dükkanın hasılatı onun içinde. Yani bunu biliyor çünkü beni takip eden bilen biri. Evimi bilmesi çok enteresan. Evimin bahçesine benden önce gelinerek organize bir şekilde hazırlık yapılmış çünkü yani demir çubuk getirmiş, saklanmış, her şeyi ayarlamış. Ee, beni etkisiz hale getirdikten sonra çantayı alıyor ve aynı şekilde demir kapıdan girdiği yerden koşarak uzaklaşıyor. Planlı düşünüyorum. O saatte dükkandan çıktığımı biliyor. Ben eve gelmeden yaklaşık tam yirmi yirmi beş dakika önce bahçeme girip hazırlığını yapıyor. Ee, saklanacağı yeri tespit ediyor. Evimin kapısını kadar biliyor. Beni takip etmiş olabilecek biri. Ve eve girdikten sonra da bunu gerçekleştiriyor. İşte yanımda yaklaşık yüz bin liraya yakın bir para vardı nakit. Ee, onun sebebi de zaten hafta sonu olduğu için cumartesi pazar e, olan nakit olan işi yanıma alıyorum. Pazartesi götürüp bankaya ve ödemelerimiz için kullanıyoruz. Çocuğumun okul parasını falan ayırmıştım onun içinde. Onu götürüp pazartesi falan bankaya yatıracaktık. O çantanın içinde kimlik kartım, ehliyetim, onun haricinde işte bütün Her şeyim yani o çantada. Ee, bütün evraklarım, her şey o çantanın içinde. O çantayı da alarak kayboluyor. Yani şimdi sen yolda yürürken motorla biri gelir, senin çantanı alıp kaçmaya çalışır. Bu çok normal bir şey, dersin ki basit bir kapkaç olayı dersin. Benim yaşadığım olay tamamen organize edilmiş, takip edilerek kaçta dükkandan çıktım, eve nereden gireceğim, kapım, çünkü benim sitemin üç dört tane, üç tane giriş yeri var. Benim kapımın oradan giriyor, planını yapıyor, nereden saldıracağını, her şeyini hesaplıyor. Ee, o gün yanımda para olduğunu biliyor. Çünkü pazartesi günleri o para yatacak. Yani benimkinde tamamen organize bir iş var. Yani basit bir kapkaç olayı gibi değil bu. Ve beni benim tahminimce öldüm diye bırakıyor. Yani çünkü ben yerde kanlar içinde baygın bir vaziyette, kafam üç yerden dikiş var kafamda. Ee, bunu görünce büyük bir ihtimalle de belki beni öldü diye bırakıyor. Yani öldürmeye teşebbüsle bu işi yapıyor. Ama ben Bodrum Emniyetine güveniyorum, emniyetimize, sağ olsunlar çok ilgilendiler onlar da. Ee, şu anda çalışmalarını yapıyorlar. Yaklaşık iki üç senedir e, Kent T V'de program yapıyoruz Tibet hocamla. Ee, tabii bu yaşadığımız talihsiz olay nedeniyle, çünkü vücudumda çok çeşitli ağrılar var. Sırtımda çok sopa izleri var, demir izleri, vurulma izleri var. Ee, göğüs kafesimde şiddetli ağrı var. Ee, bugün yapamayacağız programı. Herhalde zannedersem bir dahaki haftadan itibaren yeniden beraber olacağız. Bu arada seyircimizlerden e, müsaade istiyoruz bir hafta bu sağlık nedeninden dolayı.